Bilek Güreşi Federasyonu tarafından Antalya'da düzenlenen Bilek Güreşi Dünya Şampiyonası'na katılan Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi sporcuları Hiranur Demirkol dünya üçüncüsü olurken Berfin Yoğurtçu final karşılaşmasında gümüş madalya kazandı. Yusuf Ziya Yıldızoğlu ise altmış beş kiloda büyükler dünya ikincisi oldu.
And we're off here.
on dört yirmi üç Ekim tarihleri arasında Antalya'da düzenlenen Bilek Güreşi Dünya Şampiyonası'na katılan Şanlıurfalı sporcular kente ödüllerle dönüyor.
To make his move. These Kazakhstanians are so strong defensive. Oh, it is a win for Kazakhstan.
Antalya'da düzenlenen ve elli dört ülkeden bin dört yüz yetmiş sporcunun katıldığı Bilek Güreşi Dünya Şampiyonası'nda Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi sporcusu Hiranur Demirkol kırk kiloda, on beş yaş altı kategoride dünya üçüncüsü, altmış beş kiloda Berfin Yoğurtçu on sekiz yaş altı dünya ikincisi, Yusuf Ziya Yıldızoğlu altmış beş kiloda büyükler dünya ikincisi oldu.
We are going back to the women's sixty rematch.
Next up, we're gonna have the rematch between Kazakhstan and Turkey.
Şanlıurfalı sporcular kente iki gümüş ve bir bronz madalya ile dönüyorlar.
Sovetkanova, Kazakhstan. Esmanur Çakmak, Turkey. They both have one loss.
Esmanur Çakmak against Akmaral Soviet Kanova.
The winner takes the gold.